Buğulemciğim ne yapıyoruz anneanne? Sen ne yapıyorsun şu an?
Anneannemin kahvesini karıştırıyorum.
Evet. Buğulem benim kahvemi yapıyor. Ben de Buğulem'inkini. <laughs>
Anneanne olmuş mu?
Bak, olmuş anneanne. Makineye koyacağım onu şimdi ben. Sen şimdi kendi kahveni karıştıracaksın.
Anneanne dökeyim mi?
Gel sen buraya. Aha, onu makineye koyacağım anneanne.
Şaka.
Buğulem sen şimdi karıştır kendi kahveni anneanne.
Oy.
Ben makineye koyayım. Bak Buğulem'in elinden kahve keyfi yapacağız. Torunumun. Şimdi o kahve kim ne güzel olacak. Anneannesi bayıla bayıla içecek onu.
Anneminkini de inşallah bayıla bayıla içiyorsun.
Evet, annen çok güzel kahve yap. Karıştır anneannem sen. Seninkine de soğuk su koyacağız şimdi.
Ben koyarım.
İyice karıştırdın mı? Dur bakayım.
Olmuş mu?
Heh. Şimdi soğuk suyunu koyalım.
Ben.
Oradan azıcık peçete kopar, bak buraya damladı. Anneannem orasını silelim.
Tamam.
Hadi yavrum benim. Anneannenin içi rahat etmiyor.
Neden?
He?
Neden?
Bak orayı da sil. Burayı da sil Buğlem. Bak bunun altını da sil. Orada da biraz damladı. Heh. At anneannem.
Anneanne neden içine alıyor?
İşte anneannemde böyle bir takıntı var. Bunu çöpe at anneannem.
Ne takıntısı?
Temizlik.
Neden?
Ne bileyim öyle işte. Hep istiyorum ki her yer temiz olsun. Düzenli olsun.
Birisi gelecek diye korkuyorsun yani.
He?
Birisi gelecek diye korkuyorsun yani.
Yok ben annem kendim huzurlu olamıyorum evim batık olduğu zaman. Hep temiz olsun istiyorum böyle. Hep tertemiz misler gibi ev olsun istiyor anneanne. Heh, dur bakalım alalım kahvemizi.
Peki.
Aman o da çok temiz ama anneannesine ne işler yaptı bugün. Yardım etti hep bana. Güzel evladım benim. Bak bakalım şimdi nasıl olacak Buğulem'in kahvesi.
Bu arada misafir demişken bize misafir geliyor bir gün.
He?
Misafir demişken bize bir gün misafir geliyor.
Evet.
O da bana kuzen.
<laughs>
<laughs>
Evet, Buğulem'in kuzeni. Buğulem köpüksüz mü oldu? Ne yaptı anneannem? Vallahi köpüksüz oldu.
Neden?
Ne bileyim.
Karıştır dedim ben iyice karıştırdım.
Yok seninle ilgisi yok anneanne. Tek fincan olduğu için.
Pek mi?
Hiç olmadı hem de köpük.
Anneanne görmüyor mu?
Oldu. Var ama o kadar köpük olmaz anneannem. Çok köpük olması lazım.
Bir daha yap.
Ha, yapma.
Şaka yap, bir daha yap.
Ziyan etmem onu.
Şaka yapıyorum tabii ki de.
Böyle. Böyle içeriz, boş ver.
Anneanne.
Akşamüstü daha gene yaparım bir tane o da.
Anneanne bence...
Bak Buğulem'in kalbi çıkmış.
Ne?
Kalbin çıkmış orada, kalp yapmışım bana kahvende bak. <laughs> Hadi gel.
Anneanne bence bunların neden patladığını biliyorum.
He.
Ben galiba bunlardan.
He, gel bakalım anneannem.
Değil mi?
Evet, montlarımızı giyelim. Bak.
Moç. Ben moç giymedim.
Balkona çıkacağız ya.
Evet.
Üşümeyiz. Gerçi burayı açtım, ısınsın balkonda.
Ben neden?
Biz şimdi anneanne torun kahve keyfi yapıyoruz.
Ben
Buğlem sen gene kendi yerine mi oturacaksın anneanne? Küçük.
arkamda şey var ya, ben bunu kaçmıyorum.
Şuraya şuraya. Gene sandalyeni oraya çekelim. Hı.
Aa.
Buraya, arkanı buraya ver Buğlem. Şöyle hem camdan bakarsın ha. Burası da sıcak Buğlem.
Neresi?
Burası da balkon da ısınmış.
Aha.
He?
Aha.
Evet.
İyi bari ısınmış.
Anneannem birazcık açsın ama hava gelsin. Şu kadar bir şey açalım. Hı, sana gelmez zaten orası. Ben burada kahvemi içerim anneanne. Çok açma da üşüme.
Ta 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 ta.
Ben de kahvemi alayım. Olmayan kahvemi.
Taşı düzeltmişsin galiba.
He?
Taşı düzeltmişsin.
Düzeltmedim anneanne.
Ben
Ay iyice kalp oldu Buğlem.
iyice bakayım.
Evet. Bak kalp şekliydi, bozuldu gene. Buğlem'in kalbi oldu kahvede. <laughs> Akşama güzelini yapar içeriz. Şimdi böyle içelim.
Neyi?
Kahvemi.
Yatakta
Buna mucizemin eli değdi, mis gibi kahve. Çok güzel olmuş.
Anneanne, akşam benim kuzenim gelecek ya.
Efendim. Evet.
Neden kuzenim diyorum?
He?
Söyleyeyim mi? Neden kuzenim diyorum söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü arkadaşlara sürpriz olsun.
Evet. Arkadaşlara sürpriz olsun.
Zaten bir tane sürpriz var ama o da kuzenim sayılır.
Evet. <laughs> Çok güzeli var benim evladımın be.
Anne.
Evet. En güzel torunumla mis gibi keyifli kahve keyfi yapıyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz. Kahveden sonra Buğleme ne olacak? En sevdiği bir şey olacak.
Anneannesi onun en sevdiklerini yapıyor bakalım. En sevdiği de bir şey var. Akıtma. Onu yapacağım Buğleme.
<laughs> Akşamki gibi olmuş bu kahve gene.
Beğendin mi?
Yani.
Ah yavru.
Şeker çok olmuştu.
He.
Akşam ben sana söylememiştim.
He.
Sana aynı olmuş, yine şekerli çok olmuş.
Beğenmezsen hemen değiştirelim.
Beğendim.
Beğendim anneanne.
Ali'lerin eve bakmaktayım çünkü.
Ah yavrum, canı sıkılıyor, o da istiyor arkadaş kendine.
Anne onlar benim kuzenim.
Kuzenleri işte. Kardeşimin çocuğu.
He, tam üstüne.
He?
Tam üstüne oldu, neden söyleyeyim mi?
He, söyle anneanne.
Çünkü kuşlar,
Güvercinlere bak.
güvercinler gene bizim evin önünden de geçmişti bir kere.
He. Evet. Biz böyle öteki evde biz ne gözetiyorduk çok?
Martı.
Evet. Eski evimizin orada çok martı vardı.
Burada da martılar görüyoruz yani, sen kaçırıyorsun bazen. Bak mesela orada martı var.
Acaba? Nerede?
Uçtu.
He, ben göremeyim hiç anneannem. Çok nadir görüyorum.
Bak şu kırmızı evlerin. Aa bak bak bak.
He?
Sana bak uçuyorlar şu taraftan.
Ben görmeyeyim o zaman.
Evet.
O zaman anneannen görmeyi.
Aa, bak bak bak. Kuşlar yakalıyor baba. Te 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 te.
He, bak kuşları kovalıyor martı.
Beyaz.
Tabii martılar kuşları yiyor ya.
Gördün mü?
Evet, gördüm anneanne.
Ben oradan gösteriyorum işte.
Anneannenin gözü kör ya, görmeyi.
Görürsün işte.
Ameliyat olana kadar böyle fazla görmeyin.
Tabii yamaç da aynı günde ameliyat olacağınız değil yani.
Hayır, yamaç.
Yamaçın şurubuna bağlı.
Yamaç iyileştiği gibi yamacı ameliyat edecekler. Anneannesi daha hemen olmayacağım ben anneanne.
Yamaçın şurubuna bağlı, şurubuna.
Şuruplar bitti ama değil mi?
Yani. Yatakta zıplama.
Buğlem de oldu ameliyatta.
Yani ben
Ha, dur bakalım, telefon çalıyor, dayın aray. Dönelim geri. Dayın niçin aramış? Yemek yaptın mı anne diye.
söylemedim.
Ben de dedim ki yapacağım, daha pişirmedim, pişireceğim. Ha, şimdi de annen arıyor bak. <laughs> Haydi. Kahveleri içemeyeceğiz böyle.
Kardeş kardeş.
Kardeş kardeş sana arıyorlar.
<laughs>
Dur bakalım şimdi annene de dönelim geri. Saçları kestiler Buğlem.
Ne zaman?
Buğlem yeni fark etti. Geçen gün. Budadılar onları böyle üzerlerini.
Daha yeşil yeşil olsun diye, yeni olsun diye anneanne.
Yaz geliyor ya.
Evet, yaz geliyor.
Geldi bile. Geldi bile.
Ocak bitti sayılır. Şubat, Mart.
Şubat, Mart, Nisan.
Yani 2 ay ama 2 ayda bahar sayılır. O kış olmuyor o zaman fazla.
Ya.
Evet.
Ben okula şeyde başlayacağım.
Buğlem bu sene artık 1. sınıfa gidecek.
Ama daha gitmedim tabii.
Daha gitmedi. Ana sınıfında şu an.
Tekrar gideceğim karne aldıktan sonra.
Evet.
Sonra tekrar karne... Dur bir dakika.
Evet.
Öğretmen ne dememişti?
Ne demişti anneanne?
Tekrar karne alacaktık.
Evet.
Tekrar karne aldıktan sonra tatil, tatil, tatil. Bu tatilden daha fazla.
Evet.
Sonra yaza geçeceğiz.
Evet.
Sonra yazı geç. Tabii şu an kış ya.
Hı.
O yüzden yaz tatilinde olmamız lazım.
Evet. Yaz tatiline çıkacağım.
Yaz tatiline çıkınca da
3 ay tatil.
yaz tatiline de çıkınca
Nerelere götürecek dayım bizi acaba?
park, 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 park.
Parka gidecek her gece. Sonra dayısı da bizi başka yerlere de gezdirecek.
Ama her gece gidiyorum ben yemekten sonra.
Evet.
Her gece.
Buğlem her gece parkta yazın.
Ve anneannem de bazen geliyordu.
Ben de özledim mi Buğlem'i parka gidiyorum. Buğlem yazın pek gelmek istemiyor.
Bak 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 bak. Te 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 te. Bak Martı. Te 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 te.
Gene Mart bak. He. Anneannesi de görme işte.
Gördün mü?
Görmedim.
Videoda görürsün.
<laughs> Videoda görüm ancak çünkü <laughs> görmedim gene. <laughs> Gene görmedim.
Videoda görmen şart yani.
Videoda böyle çekeceğim. Bakacağım videomda martı var mı?
Ben tabii şu an bulanık görüyorum. Bu sefer kim arıyor?
Kimse aramıyor. Dayınla annenle ikisinle de konuştum.
Kardeş kardeşi.
Kardeş kardeşi annelerini sada araylar.
Önce tabii kardeş, sonra abla.
He? Evet. Çok araylar beni değil mi anneanne? Bir annesi.
Annelerin annesisin.
He. Buğlem'in telefonu oldu mu Buğlem de arayacak anneannesini.
Tabii daha. Bu arada herkesi ben önceden arayabiliyorum.
Evet.
Nasıl?
Evet.
Nasıl?
Nasıl acaba?
Akıllı saatim var ama tabii kartı kayboldu.
Evet, akıllı saati vardı.
Arıyordum herkesi.
Evet. Yavrum benim.
Tabii ışık bile var onda. Akıllı saatimde fotoğraf var, ışık var.
He. Ya.
Bu tarafa bile bakıyor.
Aha Buğlem güvercinlere baksana. Gel bak gel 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 ne kadar çok toplandılar. Gel gel. Gel bak camdan. İttir cam ama kahveni devirir. Bak bak şurada şurada burada.
Ben başka bir yere dikkatimi çektim.
Ey, allere bakıyor. Onun gözü allerde. Yavrum alleri gözü.
Ali'nin montunu gördüm.
He, evde mi?
Ha, değil mi? Ali sandım.
Bak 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 Buğlem ne çok kondular heykeli yanına.
Heykelin yanına değil şuraya. Orada yem var ya.
He.
Yem satıyorlar orada. Oraya gidiyorlar.
O kadın yem satıyor orada.
Evet. Aslında şu köpeklerin yanında satıyordu ama bu tarafa geçmiş.
Aha, çocuk mu? Nasıl kovaladı onları çocuk?
Kovalamadı ki, yürüyor sadece.
He?
Kovalamadı. Şimdi kovaladı.
Bak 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 bak. Kovalıyor onları bak.
Tabii yaza iyice olacak burada.
Bu tarafta da çok var Buğlem. Baksana. Ey, burada yine daha çok var. Bu kadar çok hepsi güvercin.
Buraya uçarsa?
He?
Buraya uçarsa?
Hayır bana ne, bize niye uçsunlar ki? Bize bak, bize uçamazlar.
Neden?
Onlar senden korkar, bizden korkar.
O zaman niye o çocuğun yanına gittiler? Bak çocuk yanında onları.
He?
Anneanne.
He.
Çocuk yanında onları.
Ya orada alışıklar oraya. Bizim buraya değiller.
Alışık değiller.
Bu balkonun altında yuvaları var.
Hı.
Bizim balkonun altında.
Nerede bizim balkonun?
Burada bak, bu mermerin altında balkon var. Orada onların yuvaları var.
Bak baba bak yemiş onu.
İşte Buğlem'in.
Bak yiyor. Yemiş kaçıyor.
Evet.
Yiyenler kaçıyor bak. Orada ekmek şeyi vardı. Hepsi sokulmuş oraya. <laughs>
Bak.
Baba bak. Almışlar.
Bak bak ne kadar çok toplaştılar Buğlem. Karga.
Çünkü orada ekmek var.
Abo.
Orada ben ekmek görmüştüm.
Evet. Aman dolu dolu. Bak ekmek atmışlar onlara. Bak buraya ekmek atmışlar çok bak. Böyle.
Evet oraya ekmek attılar.
Bak, ondan oraya geldi onlar.
Evet ekmek attılar ama aralarında karga var.
Kargalar da gidiyor ekmek yemeye. Onların da karnı acıkmış. Bak kargalar da gidiyor bak.
Çünkü kargada bu kargalarda da burada yuva var değil mi?
Güvercinler de var. Güvercinler buraya yuva yapıyor. Kargalar yapmayı.
Neden?
Kargalar. Ay bulem bulem bulem.
Hı.
Aha.
Küçüklüğümden beri korkuyorum.
<laughs> Yavrum. Anneannem benim. Bak.
Lan altımızı işeyecek.
<laughs> Ay kargalar geliyor buraya.
Bak yem var, ekmek var.
Evet. Ya.
Bak sulu yere ekmek atmışlar.
Evet oraya.
Ekmeğine sahip değil mi o zaman da?
He?
Su.
Bak bak ekmeklere geliyorlar doğru. Oraya.
Sulu yere ekmek yapmışlar.
Çok ekmek atmışlar oraya. İyi olmuş, hayvanlar da iyi yani. Anne.
Evet ama sulu yere atmışlar.
Buğlem de götürürdü babası geldiğinde. Giderdiler yem atardılar orada. Değil mi anneanne?
Annemle de atardı kucağıma.
Evet annesine de atardı. Babasına da gider. Gidip atıyorlar orada kuşları bes.
Su uçarsa vallahi arkaya kaçarım.
<laughs> Buğlem'in de kuşu var.
Ama onlar gibi öyle değil karga ya.
Evet.
Rüyamda gördüm, kuşa takıldım.
Ya.
Nasıl takıldım söyleyeyim mi?
Ha.
Babam bir tane balkondan tutmuş. Ben istemiyorum o kuşu. Almak istemiyorum kucağıma.
He.
Bir uyandım. Bir baktım kuşa. Ho dedim, rahatladım vallahi.
<laughs> Yavrum korkmuş benim anneannem. Hadi girelim mi biz şimdi? Ya da camı kapatalım. Sen kahveni iç daha, kahven daha duruyor. Kapatalım camı, iç kahveni. Üşüyeceğim.
Ben üşümedim ki.
Üşümedin ama anneanne. Hastalıktan yeni kalktın ya, daha böyle oturalım. Boş ver.
Sonra setleri açarız.
Sonra tekrar açarız daha. Dur bakalım anneannem daha ne kahveler içecek.
Buradan da gözükmüyor.
Buradan da gözüküyor.
Akşam hiç gözükmüyor camdan.
Evet gündüz gözüküyor.
Full. Hı.
Şimdi biz mutfağa girelim. Kahveden sonra akıtmayı tutalım.
Hı.
Akıtma hamur kabarırken ciğerleri temizleyeceğim ben. Ciğerleri pişirelim dayınlar geleceğine yakın.
Abo hepsi toplanınca.
Gene toplandılar evet ara ara. Ah yavrum benim.
Üçüncü gün bunu bitirdim.
Evet. Evet.
Böyle.
Burada kapatalım. Ve ne diyelim videomuzun sonunda?
Abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Abone bulemi duydunuz. Burada kapatıyoruz. Daha sonra akıtma videomuzda tekrar açarız.